Selam genç arkadaşım, benim hocama hoş geldin. Evet, mekanik konularına hepsine veda ettik. Elektrik hayatına başladık. Tabii uzun bir hayat olacak. Elektriksel kuvvetle başlayacağız bugün itibariyle. Alan, potansiyel derken manyetik alan tarafına da doğru da gideceğiz. Elektrik kısmını ve manyetizma kısmını bitirdiğimiz anda da bu sefer karşınıza tabii ki modern fizik kısmı gelecek. İnşallah hayırlısıyla orayı da bitireceğiz ve böylece işler bitecek. Hadi bakalım elektriksel kuvvet. Şimdi öncelikle bu arada bununla ilgili bir uyarıda bulunmak istiyorum. Birinci konudaki öğrendiğin şey elektrik alanda işine yarayacak. Alanda öğrendiğin şey bir bakacaksın ki potansiyelde işine yarayacak. Özellikle elektriksel kuvvet, elektriksel alan, elektriksel potansiyel enerji ve potansiyeli karıştıran arkadaşlar bu üçünü bir bütün düşünsünler. Tamam, biz her birini ayrı ayrı anlatacağız ama lütfen özenli bir şekilde, yani adım adım git. Birinci videoyu oturt, ondan sonra ikiye geç. Aynı anda üçüne sakın çalışma yalnız. Uyarıyorum. Sonra bir bakmışsın ki formüller birbirlerine girmiş. Hadi bakalım. Şimdi ne diyor öncelikle? Elektriksel kuvvet, diğer bir ismi de biliyorsunuz ne? Coulomb yasası. Bu arada biz bunu birazcık TYT'den de biliyoruz, değil mi? Çok da farklı bir şey bilmeyeceğiz bu arada. Şimdi etkili elektriklenme konusunda ne biliyoruz biz? Aynı cins yükler birbirlerini ne yapar? İter. Zıt yükler birbirlerini çeker diyoruz. Peki bunun matematiksel hesabı nasıl yapılıyor? İşte cevap basit. Örneğin artı yüklü bir Q1 yüklü olan bir küreyle artı yüklü bir Q2 küresi. Dikkat edin, merkezleri arasındaki mesafe D ise, çünkü bütün yükün toplandığı yer merkez kabul ediyoruz. Ne yaptı? Artı ile artı birbirlerini itti ve en önemli yere geliyoruz. İkinci küre birinciyi F kuvvetiyle iterken birinci de ikincisini F büyüklüğündekiyle itiyor. Kuvvetler eşittir derse yalan. Kuvvet büyüklükleri eşittir. Çünkü yönler var işin içinde. Ve bu kuvveti nasıl hesap ediyoruz? Çok basit bir şekilde. Kuvvet eşittir. Birincinin yükü, ikincinin yükü bölü aralarındaki uzaklığın karesi çarpı bir K katsayısıyla çarpıyoruz. Şimdi bu özellikle zaten kütle çekim yasası da aynı, mıknatıslarda da aynı, elektriksel kuvvette de aynı form. Sadece bu K dediğiniz şey sabit sayı gibi algılamayın. Şu anda aradaki ortam eğer boşluk ise şöyle, o zaman 9 çarpı 10 üzeri 9 yazabiliyorsunuz. Ama K'nın da bir açılmış hali var. Ne derler buna? 1 bölü 4 pi epsilon 0'dır. 4 ve pi sabit. Peki epsilon 0 nedir derseniz, epsilon 0 arada şu anda ne var? Boşluk var. Boşluğun dielektrik katsayısıdır arkadaşlar bu. Dielektrik kelimesi de biliyorsunuz ki yalıtkanlık katsayısı demek. Yani bu bir sabit sayı değil. Sen araya boşluk yerine başka bir şey koyarsan bu kuvvetin değişeceğini biz biliyor muyuz? Evet. Sana da mantıklı geliyordur. Ya hocam araya bir tane bir şey koyduk, azaldı kuvvet. Evet. Nerede çok kullanacağız? Sığaçlar konusunda belki çok bariz kullanacağız ama varlığından haberdar ol şimdiden. Önemli çünkü.
Ve bu kadar. Bak ve bu arada şuna da özellikle yoruma eklemek istiyorum. Kuvvetle uzaklığın arasında nasıl bir ilişki var? Aradaki mesafeyi büyütürsem, D'yi büyütürsem kuvvet küçülecek değil mi? O zaman kuvvet ile uzaklığın arasında şöyle bir orantı var. Hatta buna ne derler? Sonsuz menzilli derler. Ne demek? Yani kuvvet ne zaman sıfıra düşer? Sonsuz uzaklıkta. Ve bir şey daha söylerler. Buna da ters kare yasasına uygundur. Ne demek bu ya? Karesiyle ters orantılı işte demek. Başka bir cacık yok yani. Hadi bakalım başlayalım. Bir şey yok çünkü konuda formülümüz yok. Birincinin yükü, ikincinin yükü, aralarındaki uzaklığın karesi. Biz sürekli soru çözmemiz lazım bunda. Hadi bakalım. Qx ve Qz yüküne sahip X ve Z küreleri arasına konulan QY yüklü Y küresi dengelidir demiş. Dengeyi biz biliyoruz, daha mekaniğin başından biliyoruz. Bu uzaklık D1, bu da D2 demiş. Şimdi başlayalım. X ile Y, bu arkadaş nasıl dengede kalabilir? Örnek veriyorum. X çekseydi bunu. Bunun dengede kalması için Z'nin de Y'yi çekmesi gerekir miydi? Ve bu arada bunun denge şartı nedir? Bu kuvvetle bu kuvvetin büyüklükleri eşit olmalı. O zaman yazıyorum. XY arası kuvvet ile ZY arası kuvvet eşit olmalı. Hadi yazıyorum. K birincinin yükü, ikincinin yükü bölü uzaklığın karesi. Bunu yazıyorum. QZ, QY bölü D2'nin karesi. Bak Y'ler gitti mi? K'lar gitti mi? Ne kaldı geriye? Sadece elinizdeki malzeme şu. Qx bölü D1 kare, QZ bölü D2 kare. Başka hiçbir şey kalmadı. Y ile ilgili bir şey kalmadı. Şimdi diyor ki hangileri kesin doğru? D1 D2'den büyük ise, bak bu arkadaş büyük ise iyi. O zaman X de büyük olmalı Z'den. Y Z'den. İyi de Y ile ilgili bir veri var mı elinizde? O zaman ne bileyim ben, Y ile ilgili sorulara cevap vermeyeceksiniz. O yüzden yalnız bir arkadaşlar. Ve bakın bu kadar sıradan yazacaksınız bu işi. Başka elimizde malzeme yok. Artı 8Q ve eksi 2Q yüklü 2R ve R yarıçaplı kürelerin arasında uzaklık D iken küreler arasındaki kuvvet F vektörü olmuş. Hadi bulalım bakalım. F'in ilk durumunu bir bulalım. Ne diyor? K birincinin yükü 8Q, ikincinin yükü 2Q bölü D kare. Bu arada fark ettiniz mi? Eksi 2Q yazmadım. İşlem yaparken yazmıyorsunuz. O yüzden denklem ne çıktı burası? 16 tane K Q kare bölü D karelik bir ne var? Aralarında bir çekme kuvveti var. İşte eksilik şimdi geldi. Sen bunların birbirlerini çektiğini biliyorsun. Değil mi? Ve sen buna ne demişsin? F vektörü diyelim demişsin. Sonra diyor ki küreler birbirlerine dokundurulup eski yerlerine konulursa diyor. Tamam. Dokunsun bakalım. Neydi dokunmada? Toplam yükü paylaşacaklar bunlar. Toplam yük ne kadar arkadaşım? Artı 6Q. Nasıl dağıtacağım? Biri 2R, biri R değil mi? Yani 2'ye 1 diye dağıt. Yani ne olur? Artı 4Q Artı 2Q oldu. Doğru mu bu da? O zaman bu arkadaşın yeni yükü artı 4Q. Bunun yeni yükü artı 2Q. Bu arada artı ile artı birbirlerini artık itiyorlar değil mi? O zaman ikinci durumda oluşan kuvveti şöyle yazacağım. K birincinin yükü 4Q, ikincinin yükü 2Q bölü D kare. Yani 8 tane K Q kare bölü D karelik ne oldu? İtme kuvveti oldu. Doğru mu arkadaşım? Peki kuvvetin değeri ne oldu? 1. 16 iken 8'e geldiğime göre ne oldu? Yarıya düştüğüne göre bir kere F bölü 2. Ama işin içinde ok varsa yöne de bakmak zorundasın. Yani eksi F bölü 2 oldu. Çünkü yönü değişti kuvvetin. O zaman yeni kuvvetinizin değeri eksi 1 bölü 2 F oldu. Sürtünmelerin önemsenmediği eşit bölmelendirilmiş düzlemin K ve P noktalarında tutulan eşit kütleli. Yani bu adamın da M, bunun da M olduğunu unutma. Çünkü bu M aslında bela. M'yi farklı verseydim daha büyük bir bela alacaktı. Hangi noktada çarpışırlar? Kural çok basit. Bunlar birbirlerini ne yapıyorlar? Çekiyor. Bu arada Y X'i F ile çekiyorsa X Y'yi neyle çekiyor? Aynı kuvvetle çekiyor büyüklük olarak. Kuvvetler aynı büyüklükte. Ondan sonra aklına gelecek şey ne? F eşittir M çarpı A. O zaman bir cismin sahip olduğu ivmeyi bulmak istiyorsam F'i M'ye böleceğiz. O zaman F bölü M'ye bu arkadaş buraya A ivmesiyle geliyor dersem F bölü M'ye göre bu da bu tarafa doğru A ivmesiyle geliyor mu? Aynı ivmeyle geldikleri için bu adamlar yani bu bir alırken bu da bir aldı. Bu bir daha aldı, bu da bir daha aldı. M noktasında çarpışacaklardı. Eğer birisi 2M olsaydı o zaman sen düşün ne olacak? Yükleri artı 4Q, artı Q ve eksi Q olan küreler sabitlenmişler. Bu kürelere etki eden kuvvetleri soruyorlar. Fx. Başlayalım. Her birinin arası. Başlıyorum. X ile Y birbirlerini ne yapar? İter. Bak yazıyorum. X, Y arası kuvvet bu. X, Y arası kuvvet bunun üzerinde bu. Başka? Y ile Z birbirlerini ne yapar? Çeker. X ile Z ne yapar? Artı ile eksi birbirlerini çeker. O zaman ben bunları hesaplayacağım. Sonra yönlere göre toplayacağım. Hadi başlıyorum şimdi. X ile Y arasındaki kuvvetten başladım. Ne kadar? K. X'in 4Q. Y'ninki Q bölü D kare. Öndeki katsayıdan dolayı ben buna 4F deseydim. Peki Y ile Z var. Hadi onu yazalım. K, Q, Q bölü D kare. O zaman Y ile Z arası kuvvet de F oldu. Ha gayret son X ile Z var değil mi bir de? K, 4Q ile Q var bölü 4D kare. O zaman bu da F yaptı. Ne güzel şimdi.
Şimdi yönlü işlemlere dikkat etme zamanı. Siyah yapalım. X, Y kuvvetleri kaçmış? 4F'miş. Bak bunun 4F olduğunu biliyorum. Şunun da 4F olduğunu biliyorum. Başka? Y ile Z arasına F demişim. Bak şuna F demişim. Şuna da F demişim. X ile Z arası da F, F. Şimdi başlıyorum buna. Ne var bu arkadaşlar? 4F sola, F sağa ise X'e etki eden kuvvet 3F kaldı. Y'ye geliyorum şimdi. Ne var? 4F sağ tarafa, F de sağ tarafa. Sonuç 5F yaptı. Son olarak Z'ye bakalım. Ne var? F sola, F sola 2F yaptı. Sonuç Y büyük oldu X'ten. Sonra Z. Bu işin bir denklemi falan bir kısa yolu yok arkadaşlar. Sana göre şimdi X 4Q ya en büyük olması gerekir mi? İşin içine yön girdiği için başka şeyler olabiliyor arkadaşlar. Mesafeler giriyor. O yüzden böyle efendi efendi yapacaksın işlemi. Eşkenar üçgen biçimli düzlemin köşelerine yerleştiriliyormuş. KLM cisimlerine etki eden kuvvet. Bak bunun yönünü sordu ÖSYM. Biz onlardan önce bunu soruyu sormuştuk zaten. Başlıyorum. K ve L ne yapar birbirlerini? İter. K, L'yi böyle iter. K, L'yi böyle iter değil mi? L, L, K. Bu arada hepsi artı Q'lar eksi Q'lar ya. Şöyle yazsam olur mu? K, Q, Q bölü D kareye F desem. O zaman bu arkadaş da F. Bu da F değil mi? Sonra K ile M birbirlerini ne yapar? Çeker. Bu bunu F ile çekerse bu da bunu F ile çeker. Çünkü neden? Q, Q bölü D kare. L ile M ne yapar? Birbirlerini çeker. F, F. Ne güzel şimdi. Hadi bitirelim işi. Bu açı kaç derece arkadaşım? 120 derece. F ile F'in arasında 120 görürsen bileşke tam ortada F çıkar. L'ye geliyorum. F ile F var. Aralarındaki açı 120 derece ise tam ortada F görüyorum. F ile F 60 derece görürsem de tam ortada F kök 3 görüyorum. O zaman ne oldu? M'ye etki eden kuvvet büyük oldu. K ile L de birbirlerine eşit oldu. Değil mi? M büyük oldu. K, L eşit oldu. Hadi bakalım. Gene bak klasik düzlemde bu kareli olayı çok önemli. Kareli sorularda bu arada karenin sana sunduğu iki avantaj var. Bir, uzaklıkları anlamanı sağlıyor. Bir de bileşkeyi de anlamanı. Şimdi ne diyor? Q1, Q2 ve Q böyle sabitlenmiş. Artı Q yükünü etki eden kuvvet F ise Q1'in Q2 oranı kaç? Şimdi bakın önce şu işi yapmanızı istiyorum. Q1 artı Q'yu ne yapar? Ya kendine doğru çeker böyle ya da iter. Q2 ne yapar? Ya çeker böyle Ya da iter. Doğru mu? Hemen uyanıyorsun. Bu F kuvveti hangi eksenlerin arasında kaldı? Cevap basit. Hocam bunun cevabı biraz daha mor kullanalım. Bununla bunun arasında kaldı hocam. Değil mi diyorsun? Şöyle. He, o zaman ben bu F kuvvetini öldürebilirim artık bak. O zaman bu kuvvet birinci F1 ne yapmış? Buraya ittiğine göre o zaman sen bu arada F1'in artı yüklü olduğunu öğrendin. Q2 de bunu itti ki buraya, değil mi? O zaman bunun da artı olduğunu öğrendik. Bu da ikinci yükün uyguladığı kuvvet. Bu arada bu bir birim kareye ben F dersem bu iki birim olduğu için bunun da 2F olduğunu öğrendim mi? Artık gerisini yazıyorum. Hem uzaklıkları buldum hem de F'leri. Başladım. F1 kuvveti. Ne kadar buldum? F. Kiminle kimin arasındaydı? Q1 ile Q'nun arasındaydı. Aralarında kaç birim var? Bir birim var. Karesi gene 1. Peki F2 kuvvetini nereden buldum? 2F'ten buldum. Yazıyorum. K, Q2 ile Q var değil mi? Ve aralarındaki uzaklık kaç? 2 birim. Karesini aldım. 4 birim. O zaman bak ben bunları direkt bölsem. F'ler gitti. Burada ne kaldı? Sadece 1 bölü 2 var. Eşittir. K'lar öldü. 4 yukarıya gelecek. Q1 burada. Q2 de burada. Sonuç Q1'in Q2 oranı 1 bölü 8'dir. Her ikisi de artı olduğu için 1 bölü 8'e artı yapıyoruz. Bu arada eksi 1 artı 1 eksi de olabilirdi tabi. Elektrik yüklü X, Y, Z küreleri eşit bölmelendirilmiş düzleme yerleştirildiğinde Z'yi etki eden kuvvet bu oluyormuş. Hadi başlayalım. Şimdi Z'yi etki eden kuvvet. X ne yapabilir Z'yi? Ya kendine doğru çekiyordur ya da itiyordur. Değil mi böyle? Y ne yapar? Ya çekiyordur böyle ya da itiyordur. Peki F kimlerin arasında kaldı? Hemen uyan. Vallahi hocam F bak bunun olabilmesi için Y'nin bu yönde bir kuvvet uygulaması lazım. X'in de böyle uygulaması lazım. Değil mi? O zaman örnek veriyorum. Z artı yüklüyse X bunu ittiği için artı. Y de çektiğine göre eksi. Yani o zaman sen şunu anlıyorsun. X ile Z bakıyorum aynı cins yüklü. Başka? X ile Y zıt yüklü. Peki yük miktarları eşit mi? Şimdi uyanma zamanı. Senin tam şu ortaya doğru gidebilmen için bu iki kuvvetin büyüklüklerinin eşit olması gerekir mi? Tam ortada. O zaman sen bana Fx ile Fy kuvvetlerinin eşit olduğunu söyledin. Peki kuvveti bulurken nasıl yapacağız? K, Qx çarpı Qz bölü uzaklığın karesi. Buna D diyelim hadi kolay olsun. D kare. Diğerini yazarken Qy ile Qz mesafe yine mi D arkadaşım? Yine D kare. D kareler K'lar gitti, Z'ler gitti. X ile Y'nin yük miktarları da eşit çıktı arkadaşım.
Geometrik olarak bizi biraz hırpalayacak bir soru. XY düzleminin orijinine yerleştirilen artı Q yüklü küreden eşit uzaklıktaymışlar bu arada. Bunların hepsi eşit uzaklıkta. Bunu kaçırmayalım. Bu lazım olacak sonra bana. Böylece en azından direkt yükler hakkında. Niye K, Q1, Q2, D kare diyorsun? D kareleri o zaman yok edersen direkt yükler kaldı aslında. Diyor ki yüklerinin cinsi aynıdır. Değil mi hepsi? Yani hepsi ya kendine çekiyor ya da hepsi itiyor. Diyelim çekse diyelim. L kendine çekti mi böyle? F, L. M böyle çekti. K da böyle çekti. Doğru mu? Ve diyor ki dengedeymiş bu arada. Vay, çok güzel bir şey oldu. O zaman L ile M'nin bileşkesi nerede olacak arkadaşım? L ile M'nin bileşkesi burada olmalı. Değil mi? R, L, M diyelim. Bununla da bu birbirlerini yok etmeli değil mi? O zaman. O zaman ne olmalı bak? Bu arada olduğuna göre teta mesela şuralardaki iç açı. O zaman alfa teta'dan büyük olmalı. Bak bunların bileşkesinde bak şu açı teta olabilir. K'nın yük miktarı bu durumda açı dar açı değil mi? Mesela buna F desem, buna F desem bu tam F kök 3 çıktı mı? Demek ki K'nın değeri şu anda L'den de büyük. K'nın değeri M'den de büyük. Mesela örnek verdiğim gibi F F olsa F kök 3. Dar açıda en büyük bileşke çıkıyordu. O zaman K'nın yükü her ikisini de döver. K'nın yükü M'den de büyük. K'nın yükü L'den de büyük. Hepsi doğruydu. Aynı cins yüke sahip Q1 ve Q2. O zaman şöyle yapalım. Bu adamlar artı artı gibi düşünelim. Daha güzel. Esnemeyen iplerle tutulurken ip gerilmeleri T1 ve T2. Ne yapıyorduk? Çok basit. Başlıyorum. Bunun ağırlığına G desem. Buna da G diyelim. Başka artı artıyı itiyor mu? Bu bunu aşağıya bir F kuvvetiyle iterken bu da bunu yukarı doğru F ile itiyor. Bunu biz TYT'de yapmıştık. T1 nedir o zaman? Çok basit. Her şeyi taşıyor. F'ler birbirlerini götürürse 2G iken T2 neyi taşıyor? G ile F'i taşıyor. Doğru mu sadece? G artı F'tir. Bitti. Sonra diyor ki cisimler arasındaki ipler kesilip serbest haldeki boyları iplerin boyuna eşit dinamometrelere bağlanıyormuş ve sistem bırakılıyormuş. Dinamometrelerin özelliği yalnız şu var. Esnemeyen iplerde boy değişmez değil mi? Ama dinamometrede boy değişir, uzar. Bu artıyla artı birbirlerini itti mi? Bu arada bunun ağırlığı yine G, bunun ağırlığı G değil mi? Bu arada bu dinamometre uzayınca kuvvet nasıl bulunuyordu? K, birincinin yükü, ikincinin yükü D kare. O zaman bunların arasındaki dinamometre uzayınca D büyüdüğüne göre kuvvet ne yapacak? Azalacak. O zaman demek ki artık burada daha küçük bir F kuvveti var. O zaman bu da bunu daha küçük bir F kuvvetiyle itecek. Peki dinamometre ne yapıyor peki şu anda F1?
Yine ağırlıkları taşıyor. Yani F1 yine 2G'yi taşırken F2 neyi taşıyor artık? G artı küçük bir F'i taşıyor. O halde ne oldu? T1 ile F1 aynı mı çıktı? Evet. Bu arada T2 F2'den daha büyüktür. Çünkü küçük bir F var. Peki F1 F2'den daha büyük mü? Kesin. Şimdi ikisine de bakıyorum. Bu 2G, bu G artı F. Bu F'in G olduğunu biliyorsam eşit de çıkabilirler. O yüzden bu soru işaretiydi. 1, 2 olur. Çok meşhur bir hikaye vedada. Yükleri Qx, Qy, kütleleri Mx, My olan sistemler açılıyorlar. İplerle Tx, Ty ve beta daha büyük açıymış. Bak hemen başlıyorum. Şimdi küreler niye açıldı? Bunlar aynı cins hocam. Bu artıysa bu da artı. Bu arada kural çok basit. Bu bunu F ile itiyorsa bu da bunu F ile itiyor. Peki niye beta daha fazla açıldı? Demek ki olayda başka bir kahraman var. Kim var? Ağırlıklar var. Gx, Gy. Şimdi soru çok basit. Ağır bir küreyi mi yana açmak kolaydır, hafif küreyi mi? Cevap tabii ki de hafif. O zaman beta büyükse, mesela atıyorum bu 20 derece, bu 50 derece. Niye bu çok açıldı? Çünkü bu küre hafif. O zaman Y'nin ağırlığı X'ten küçüktür. Ya da kütleye de geçebilirsin. Y'nin kütlesi X'ten küçüktür. Bak o zaman X'in kütlesi daha büyük. Peki bu arada burası 90 derece, burası da 90 derece. Bunların bileşkesi kimi verir? TX'i. Bunların bileşkesi de kimi vermek zorunda? TY'yi ki bileşkeler dengelensin değil mi? F'ler aynı, açılar aynı. Uyan. X büyük müydü? O zaman TX de büyük. Peki X'in yükü büyük Y'den mi? Bakalım. Kuvveti yazarken nasıl yazıyordum? K, birincinin yükü, ikincinin yükü D kare. Bunu yazarken nasıl yazıyorduk? K, birincinin yükü, ikincinin yükü D kare. QX'in büyük, QY'nin büyük bulabildin mi? Kürelerin farklı açılmasının tek nedeni ağırlıkları nedeniyle. Ağırlıkları nedeniyle de ipler farklı çıktı. Kesin doğrular 2 ve 3 olacaktı maalesef. Birincisi yükleri unutmayın. Birbirlerine aynı kuvveti uyguluyorlar büyüklük olarak. Evet, ilk çalışmamızı bitirdik kuvveti. Kuvveti iyi öğren. Sonraki videoda alan seni bekliyor. Hadi bakalım orada görüşeceğiz.